Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Charlie Hoskinson, Cardano için baskın bir yönlendirici olmadığı gibi baskın blockchain sistemi olmayacağını da söyledi. Tamamen birlikte çalışabilir blockchain interneti olacağını düşünüyor. Cardano, DeFi özelliklerine sahip daha küçük, daha hızlı ağlar olan Ethereum katili olarak adlandırılıyor. Cardano ağı, önemli bir güncellemenin ardından merkezi olmayan finans uygulamalarına ev sahipliği yapabilecek gelen güncellemeyle birlikte daha büyük ağ sistemi olan Ethereum ile rekabetini körükledi. Ancak kurucu Charlie Hoskinson, Cardano gibi Ethereum katili olarak anılan ağların gelecek yıllarda herhangi bir blockchain baskısı olacağına inanmıyor. İnternetin günlük yaşamın parçası haline gelmesiyle birlikte tüketiciler de bağlantıyı mümkün kılan bazı önemli donanım parçalarını hangi üreticinin yaptığını sorgulamayı bıraktı. Hoskinson şöyle bir benzetme yaptı. Bu bir Samsung yönlendirici mi, bu bir Apple yönlendirici mi diye sormuyorsunuz. Hoskinson, Insider'a kısa bir süre önce verdiği röportajda umudunun Cardano'nun altyapı, Ethereum'un altyapı, Bitcoin'in altyapı olduğu sektörün var olması. Elbette rekabet ediyoruz ve işletmeler, hükümetler ve bunları önemseyen insanlar onlarla ilgilenecek. Ama günün sonunda, eğer herkes için işe yarayacaksa, o Wi-Fi'ye sahip olmalıyız. Sadece telefonunuzda çalışır ve sadece bir işlem ayarlayabilir, şeyler arasında sorunsuz bir şekilde hareket edebilirsiniz. Cardano ağının pazar günü gerçekleşen Alonzo yükseltme serisindeki sonuncusu, blockchain akıllı sözleşmeler gibi uygulamaları çalıştırmasının veya örneğin değiştirilemez tokenler olarak bilinen dijital tahsil edilebilir tokenleri barındırmasının artık mümkün olduğu anlamına geliyor. Hoskinson'ın birkaç yıl önce Vitalik Buterin ve diğer birkaç kişiyle birlikte kurduğu ağ olan Ethereum, sektörde birinci katman protokolü olarak bilinen özelliklere sahip en büyük ağ olarak yer alıyor. Cardano, Solana ve AVAX, son haftalarda Ethereum'un liderliğine göz diken güncellemelerle gündeme geldi. Bu tokenlerin fiyatları da yükseltmelere yanıt vererek fiyat artışı yaşadı. Ancak Hoskinson, rekabet ve hakimiyetten daha az ve birlikte çalışan blockchain'lerin önemini vurguladı. Hoskinson, muhtemelen olacak olan, blockchain internetinde yaşayacağız. Şu anda, çeşitli blockchain'ler henüz birbirine bağlanamıyor. Ancak Polkadot gibi sıfır katman protokolleri sayesinde bu birlikte çalışabilirlik gerçek olacağını ifade etti. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.